Merhaba değerli seyircilerimiz. Hak dostlarının harman yeri olan Gelibolu'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere efendim. Gelibolu'daki Fener Meydanı, Çanakkale Meydanı'na hakim olması özelliğinin yanı sıra aziz ecdadımızın hatıralarını da bağrında barındırır. Burası değerli seyircilerimiz Hamzakoy. Adını kırk gemilik filosuyla Ege adalarındaki Haçlı hakimiyetine son veren Hamza Bey'den alır. İşte namazgah. Osmanlı donanmasının hareket noktasıdır. Ecdadımız bu namazgahta toplanır, zafer niyazlarında bulunurmuş. Ki taşların nabzında tekbirler atar hala. Namazgahın sağında biraz ilerideki kabir, Vezir Kalafat Mehmet Paşa'ya ait. Osmanlı Sultanı Murat Han döneminde görev yapmış olan Mehmet Paşa, bin yedi yüz seksen iki senesinin Ramazan ayında Kadir Gecesi teslimi ruh eylemiş alemlerin Rabbine sevgili seyirciler. Gelibolu'nun Fener Meydanı girişinde Hamza Koyu'na bakan taraftan aşağıya inen yolun altında bayraklarla donatılmış bir bahçe görürsünüz. Burada Bayraklı Baba ismiyle tanınan bir gazi derviş yatmaktadır. Yurdumuzun dört bir yanından gelen insanlar bir sıkıntıya düştüklerinde ona koşarlar hemen. Kabri başında ruhuna bir Fatiha okuyup Allah'a dua ederler. Yine herhangi muradı olanlar, evlenmek isteyen gençler ya da imtihana girecek öğrenciler koşarlar huzuruna. Muratları kabul edilenler derhal bir Türk bayrağını getirir, asarlar mezarın uygun bir yerine. Bu bir gelenektir o yörede. Bunun içindir ki yüzlerce ve çeşit çeşit Türk bayraklarıyla donanmıştır nurlu kabir. Gelibolulardan öğrendiğimize göre buradan izinsiz bayrak götürmek insana yaramıyormuş.
Asıl adı Karaca Bey olan bu zata Bayraklı Baba denir bu sebepten. Hikayesi şöyledir. Anlatıldığına göre Osmanlı ordusunda bayraktarlık yapmış bir yiğit erdir bu zat. Dürüsttür. Karada ve denizde yapılan savaşlarda büyük kahramanlıklar göstermiş, daha da önemlisi aşıktır Türk bayrağına. Onunla bütünleşmiştir sanki. Katıldığı tüm savaşlarda bayraktarlık yapar orduya. En ön safta savaşırken bir ara sarılır etrafı düşman askerleriyle. Kaçmak Türk'ün lügatında yoktur tabii. Gırtlak gırtlağa bir boğuşma sürmektedir sevgili seyirciler. Arkadaşları savaşarak şehit düşer bir bir. Karaca Bey de ya şehit olacaktır ya da esir. O bu duygular içindeyken bir düşman kılıcı karnını boydan boya yarar ve düşer yere. Adım adım şehadete yaklaştığını anlar. Lakin bayrak ne olacaktır? Bu arada Zafer Mehmetçiğin olur sevgili seyirciler. Birlik komutanı bayrağı ararsa da bulamaz. Yerde bir kan gölü içinde yatan Karacabey'e ilişir gözü ama bayrak ortada yoktur. Neden sonra mesele anlaşılır. Hazret bayrağı karnındaki yaranın içine sokmuştur, düşman eline geçmesin diye. İşte o gün bugündür Karacabey'in mezarının başında eksik olmaz Türk bayrağı. Yüzlercesi vardır boy boy. Gece gündüz nazlı nazlı dalgalanırlar. Evet değerli seyircilerimiz, bugünlük de buraya kadar diyoruz. Yarın inşallah Bayraklı Babamızı anlatmaya devam edeceğiz. Hoşça kalınız efendim.